Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba. Bugün Göktuğ ile beraber <laughs> merhaba diyorum. Göktuğ ile beraber Roblox'ta Build A Boat For ne Gök Treasure oynayacağız.
Treasure.
Evet, Göktuğ'un gemilerini de tanıtacağız aynı zamanda. Evet Göktuğ, ilk gemiyi çıkarabilirsin.
İlkini. Bu.
İlkine. Ne?
Star Wars izleyenleriniz varsa bunu bilir.
Evet, Star Wars izleyenler varsa bilir bunu.
Biraz küçük oldu normalde göre ama.
Evet, küçük. Küçük bir şey.
Geçer bunu.
Evet, böyle yatabiliyorsunuz. Ben de arkasına geçeyimdir. Heh, ben de yattım. Çok güzel.
Ben çıkarayım.
Evet, launch veriyoruz ve uçuyoruz. Bildiğiniz bir uçak.
Bir dakika.
Star Wars izleyenler bilir. Değil mi Göktuğ?
Hadi. Atladın mı?
Aferin, bindim ya.
Şimdi. Bak.
Uçacağız mı?
Uy.
Uy ya uy. İşte gördüğünüz gibi böyle bir gemi arkadaşlar. Ne bekliyordunuz?
Lan adam glassını açmışlar.
Ne?
Çok iyi.
Neyse. Arkadaşlar beyaz takımı alamadık. Değil mi Göktuğ?
Evet ama direkt ele geçireceğiz var çıktı.
Bakayım çıksınlar mı ya?
Mini V I P server vardı da kapandı.
Aa, evet.
Arkadaşlar uçan gemilerin ya, uçakların şöyle bir sıkıntısı var. Bu siyah yerlerden geçtiğinde yavaşlıyor.
Hayır, sadece bu rokette ya.
Hayır, hepsinde.
Diğerinde yavaşlamıyor kırmızıda.
Yavaşlıyor.
Abi işte bak Göktuğ şu üstlerden geçme.
Niye?
Saymıyor.
Gidiyor.
Neyse ilk gemi böyleydi. Reset at.
Suya düştü lan.
Neyse. yirmi dört altın. Para. Zenginim. Aa, otuz yedi nedir? Aa, Göktuğ ikinci gemi.
İkinci gemimiz.
Hı hı.
Bunu tam olarak emin değilim, bakayım.
<laughs> Bu ne lan?
Hı.
Evet, normal bir gemi arkadaşlar. Değil mi Göktuğ?
Evet.
Ağaç dikmiş ortaya. Bakayım.
Ama bunu boş verebiliriz.
Bakayım buradan nereye ışınlanıyor. Bu ne lan?
Bekle.
Bu ne Göktuğ?
Yanlış var mı?
Lan Göktuğ baga, baga girdim.
Orada hiç oturmana gerek yok.
Heh. Niye?
Öyle.
Ama ben üstte oturacağım. Üste nasıl çıkıyoruz?
Boş ver.
Lan nasıl çıkıyoruz?
Dur ben onu bulacağım.
Jetpack mi?
Nasıl?
Jetpack olması lazım mı?
Jetpack koy.
Ha bak şurada. Portalın orada bak, ağacın arkasında.
Ağaç. He. Gördüm. He. Oba. Ah. Tamam hadi gidelim. Evet. Bu da mantıklı geldi.
Bu gemiyi kontrol edemiyoruz.
Evet, edemiyor musun gemi kontrol? Aferin. Bu, lan motorlar niye gitti Göktuğ? Ya ben anlamıyorum bu Göktuğ'u ya.
Hoppa.
O, uçan gemi mi yaptı cidden?
Oy.
Ya oğlum.
Mesnevi'den ders aldım. Oldum Mevlana gibi.
<laughs> Ya. Ya. Göktuğ ben senin gemine binmeyecektim ya.
Lan saçma uçuyor. Uy. Lan nereye?
Aa, uy.
Oha. Nereye uçtu lan? Karşıya uçtu. Neyse reset.
Reset G G. Be beynim döndü, o yüzden sustum lan. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Beynim öldü. G G my beyin. Üçüncüye geçelim.
Ondan sonra
Kaçıncıydı lan? Üçüncü müydü Göktuğ?
neyse bunu geçelim. İkinciye, dördüncüye.
Bu ne lan? Aa, formula.
Hangisini seçeceğim?
Ben kırmızı abi yani. Evet. Launch'ını ver. Çok iyi arkadaşlar. Bu benim favorim.
Bu yanlışma değil tarih.
Neyle?
Bak buna select all diyorsun. Sonra ankoru kapatıyorsun. Ablamaya.
Ay çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğin kontrol ediyorum şu anda.
Gel.
Aa, bir de suya da çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Yarış pistinde gitme de. Bunu daha geliştirdim. Çok.
Uy. Bu benim favorim ya arkadaşlar. F ne F bir miydi bu?
Bu kontrol.
Formula bir arkadaşlar. Göktuğ formula hastası olduğu için böyle bir şey yap. Bu ne?
Söyleyeyim arkadaşlar.
Göktuğ neredesin? Neredesin?
Ben ilerledim.
Aa sen ilerledin mi? Ben orada <laughs> geziniyordum. Dur. Arkadaşlar. Ama bu bu e, ben bu oyunda ehliyet alırım Göktuğ.
Yani
Aa, hayır. Ben bu oyunda harbi ehliyet alırım lan.
İnşallah.
İnşallah. Biz bu oyun düşünsene Göktuğ düşünsene e, günler geçiyor, yıllar geçiyor.
Var ya, elin arabasına bak.
Ehliyeti bu oyunda alıyorsun.
Aa.
Gerçekten öyle. Nasıl lan bir dakika.
No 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 no.
Evet, tekerleğim gitti. Üç tekerlekle devam ediyorum. İki tekerlek.
Ben ben de dört teker.
Şey ya, base, beyzbol haritası sıkıntı.
Çok sıkıntı işte öyle haritalar ya. Bir şeyler atan, bir şey atanlar değil mi?
Bir tekerlek yakalanıyor.
Şu anda ben bowling'deyim. Aa, aa, atmayın lan bana bowling topu. Oha! Beynime indi. Lan. Aa, geldik tenis haritasına galiba. Bu ne lan? Beyzbol, beyzbol.
Ben öldüm.
Lan ne tenisi diyorum ya. Ben de her şeyi tenis diyorum. Her bir şeyle vurmalı şeye ben tenis. Aa, iki teker. Aa, üç teker kaldık.
Ben sağ.
Aa! Aa!
Ben reset attım. Ben reset attım.
Lan oğlum bu ne kadar tek tekerim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu ne kadar sıkıntılı bir.
Ben reset attım.
Ay, biz, biz ölümüne yıkılmadım. Ayaktayım. Göktuğ'un araç önünde arkadaşlar. F bir aracı. Allah Göktuğ öldün mü? Ah, ah. Ben de öldüm galiba. Öldüm. Ölmedim. Aşktan yana ölmedim. Aa, Göktuğ ben hala gidiyorum lan. Bak böyle gidersem var ya.
Gidiyor musun?
Dur geldim yanına, dur öldüm.
Ama gider.
Evet. Ee, şu elli altı tamam.
Bak şimdi. Bunu kullanmayan, bak bunu kullanmıyorum. O para kasma taktiği buna gelecek. Onu da